Bu arada tüm bu yolda biz birinin yeteri kadar hakkını vermedik. Zor zamanlardan geçmiş bir anne, seni yaşama döndürürken yanında olan, başka bir evladını kaybeden bir anneden bahsediyoruz. Ama sendeki anne nasıl bir anne?
Yürürken bana gülümseyerek bakıyor ama ben yürürken o elimin, ayağımın, elimin kapalı olduğunu görünce, adım atamadığımı görünce onun hani böyle etinin döküldüğünü hissediyorum. Ciğerinin paramparça olduğunu hissediyorum. Tabii bunu anne olmayan anlamaz. Ben anlıyorum ama ne kadar anlayabilirim? Sevgili büyüttü bizi. Çok severek büyüttü. Tabii istenmeyen bir çocuktum ama doğduktan sonra yani çok sevgi gördüm. Ya şöyle, benim annem de daha çocuk yaşta evlenmiş, 13 yaşında ailesi vermiş. Annem de çocukluğunu yaşamış. Gençliğinde, çocukluğunu da daha çocukken çocuk yaparak, çocuklara bakarak geçirmiş. Ama ona rağmen annem çok güçlü. Annemin morali bozuk olduğunda benim dünyam yıkılıyor. Hani ne bileyim, hiç hani kimse var. Başkasını takmam. Babamın morali bozuk olsa o kadar açıkçası takmam. Takmam derken hani o kadar yıkılmam. Ama annemin suratını nasıl görünce resmen böyle tüm enerjim gidiyor. Çöküyorum sanki. Böyle yaşamak bile istemiyorum. Ama annemin tek bir gülüşü bana enerji veriyor.
Ne kadar güzel, ne kadar kuvvetli bir bağ anlatıyorsun. Tüm aileyi anlatırken de bunu hissettim zaten. Neydi annenin ismi?
Anlam.
Hanım. Tamam. Biz aslında hanım ablamıza da ulaştık. Ama yolculuklar yaptırtmak istemedik ona. Belli başlı sağlık problemleriyle de uğraşırken hele ki pandemi koşullarında da yoralım da istemedik onu. Ama ben kızımın yanında olacağım dedi. Yanında olmanın bir yolunu bulduk. Sesini duyalım bari.
Ya.
İstedik, evet, evet. Alo.
Efendim.
Merhaba, Gökhan Çınar ben.
Gökhan'cığım merhaba, merhaba. İyisin inşallah.
Nasılsın? İyiyim, iyiyim hanım abla. Sen nasılsın? Nasıl keyfin?
Annemin bağlaması bana sürpriz oldu. Tabii sevindim. Annemi zaten özlemiştim. Annemi aslında her an özlüyorum.
Bir anneye sorunca çok fazla anlatılabilen ya da anlatılamayan şey çıkar ama ben Mutlu'yu sorsam sana hanım abla, ne dersin Mutlu için bize?
Evet. Mutlu hiçbir tarifi yok ki, ben yani ne kadar anlatsam da az az kalır yani. Bir anne, bir evladını, bir de Mutlu gibi bir evladı, bir de Mutlu gibi bir kız çocuğunu Hani hiç zaten onun bir tarifi olamaz.
Sizin öykünüz şöyle başlıyor aslında.
Evet.
Mutlu'nun doğumunda sen gerçekten bir ölümden dönüyorsun o dönemin içerisinde.
Evet. Evet. Evet.
Ve o süreç döndükten sonra günler, haftalar hatta bu. Onu ilk gördüğün zamanı bir sorabilirim belki. Hani sen sağlığına kavuştun ve bebeğini gördün, Mutlu'yu gördün. Nasıldın o zamanlar?
Gökhan'cığım, ben yoğun bakımdan gözümü açtığımda ben görmeden babası dedi ki öyle güzel bir bebeğimiz vardır hanım. Orada ben anladım ki benim bir kız çocuğum olmuş. Ben Mutlu'ya bu arada Tuba diyorum.
Öyle mi?
Evet, ben Tuba diyorum. Evet, hiçbir zaman Mutlu demedim, ben Tuba diyorum. Şimdi Mutlu diye hitap ediyorum ben sana, sen dediğin için.
Anne kız da konuşun istiyorum birlikte. Artık yayında böyleyiz. Veriyorum Mutlu'yu, bir birbirinizin sesini duyun. Hem de özlemişsinizdir, günler oldu.
Tamam. Çok özledim, çok.
Anneciğim.
Ana kurban olmuştu canım.
Anneciğim iyi misin?
Annem benim. İyiyim anneciğim, sen nasılsın anne?
Ben de çok iyiyim burada. Seni
İyisin inşallah. Kızım iyi olacak Allah'ın izniyle anneciğim.
İnşallah anneciğim. Seni özledim anne.
Umudumuzu yitirmeyelim kızım. Hep bir umutla bekleyelim.
İnşallah. Seni çok seviyorum.
Ben de kızımı çok seviyorum anneciğim.
Anne.
Annem.
Çocuklarımdan en sevdiğin kızın kim?
En sevdiğim kızım sensin anneciğim.
Ben de seni çok seviyorum.
Çünkü sen benim bebeğimsin ve küçüğümsün.
Anneciğim, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim anneciğim.
Hanım abla, son olarak belki bir anne olarak senin söyleyeceğin şeyin de önemi var.
Evet.
Biz sadece Mutlu'nun hikayesini değil, Türkiye'deki kadına uygulanan şiddeti ve kadın cinayetlerini de konuşuyoruz.
Bütün. Evet. Evet.
Bazen susmak lazım. Sen bir evlat kaybettin ama üzüntünde, sessizlikte ya da yasında, yanında ama öfkende de sesine eşlik edebilecek bir halde olalım istiyoruz. Var mı hepimize söylemek istediğin bir şey?
Ben bütün bunu bir dünyaya, bir Türkiye'ye ve bütün burada büyüklerimize sesleniyorum. Bu kadınlar niye öldürüyorlar? Bunun Ayşe'si, Fatma'sı, Emine'si, Mutlu'su, bunun hiçbir farkı yok ki. Bugün tamam iki can verdim ben, biri el ayak önümde, biri de toprakta. Ben daha çok bir fazla ama bütün annelere, bütün burada insanlara sesleniyorum. Ölmesinler.
Hanım annem Mutlu aşama aşama. Bu umutla tedavisini olurken yan yana olalım. Bu birincisi. Elimden geldiğince, elimizden geldiğince.
İnşallah. İnşallah. Evet.
İkincisi, senin Bu sesin aslında bir nevi çığlık olsun, yankılansın ülkede de, duyması gereken her yerde de.
Aynen, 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 aynen.
Onu da duyurmuş olalım ve sadece bu programda kalmasın diye de uğraşıyoruz birlikte.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Yan yana yüz yüze gelmek umuduyla uğurlayacağım seni.
İnşallah. Ben teşekkür ederim Gökhan'cığım. Çok sağ olun. Seni seviyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ederim sana.
Biz çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Hanım abla, biz de seni seviyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Hepimiz buradan sana selam ediyoruz. Görüşmek, haberleşmek üzere.
Ben de selam. Ben de görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun Gökhan'cığım.
Sen de, sen de, sen de.